Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Fortnite oynuyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi arkadaşlar Fortnite'e başlayalı kaç gün oldu? Videoya hemen bir soruyla başlayalım. Fortnite'a kaç gündür oynuyorum? Tahmin edin. Arkadaşlar yorumlarda tahmin etmenizi istiyorum. Bu arada daha yeni falan başladım. Kaç gün olacak? Oldu bilmiyorum. Biliyorum da söylemiyorum size. Arkadaşlar ben bir maç bulayım, sonra geleyim. Evet arkadaşlar, maç bulundu. Şöyle bir ekranı ayarlayamadım. Durun arkadaşlar. Tamam. Şimdi ekran daha iyi oldu. Biraz da şöyle yapalım. Tamam, böyle iyi ekrana. Şöyle ekran hala ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ekran kötü görünürse arkadaşlar tutamıyorum demektir. Vallahi hareket etmesem iyi olacak. Tamam arkadaşlar, başlıyor. 30 saniye arkadaşlar, kostüm pickaxe falan var. Şöyle kayalım. Selamünaleyküm. Shotgun shotgun. Ah. Oh. Vur. Vur ya hadi. Arkadaşlar otobüs şoförüne teşekkür ettik. Onu etmeyi unutmayın arkadaşlar. Size görev veriyor. 200 tane otobüs şoförüne, 200 kere otobüs şoförüne teşekkür ederseniz. Arkadaşlar niye? Arkadaşlar ikide bir bozulduğu için az önce durdurmak zorunda kaldım. Bu arada aşağı iniyoruz. Aşağı iniyorum. Şurada chest bulursam chest alacağım. Bir tane adam var. Kaç kaç. Ben kaçıyorum. Adamlar bana dalıp, bak adamlar dalmaya başladı. Daha şimdiden arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar kaçıyorum. Ekran düzgün koyamıyorum. Tamam abi. Kaç. Pickaxe'ı geç. Bu arada şunu koyabiliyorum ben. Çok koymayı bilmiyorum arkadaşlar. Çok koymayı bilmiyorum. 80 kişi kaldı. Bu arada arkadaşlar şunu da diyeyim. Şöyle duralım da. Güzel bir yerde durmadık da. Şunu da diyeyim arkadaşlar. Dereceli oynuyorum. Dereceli bildiğiniz gibi zor oluyor. Ama yine de zor. Zorsa zor arkadaşlar. Yine de oynayayım. Arkadaşlar bu arada yorumlar yazın Fortnite'da dereceli de.
Kaçıncı oldunuz? En iyi derecede kaçıncı oldunuz? Vallahi benimki üçüncü olmak. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Şöyle kutuları falan alalım. Yoksa arkadaşlar ölürüz. Ölmek istemiyorum. Arkadaşlar hepiniz ölmek istemezsiniz. Ama ölünce işte o sıkıntı oluyor. Arkadaşlar ölüyorsunuz ve çok sinirlenebiliyorsunuz. Arkadaşlar düşünsenize. Dereceli de oynuyorsunuz. Ve dereceli de son kişi kaldı. Ve siz o 1v1 kaybediyorsunuz ve ikinci oluyorsunuz. Öyle bir şey olsa ne kadar sinirlenirim ya. Orada bekleyip ekranı düzelteyim arkadaşlar. Şimdi güzel oldu. Arkadaşlar düzgün koyamadım. Arkadaşlar şimdi düzeldi. Oynayabiliriz Fortnite'ımızı. Evet, şöyle adamlar dalmak için. Arkadaşlar sniper'lığı mı seviyorum mu? Yoksa normal işte ateş atıp öldürmek mi seviyorum diye sorarsan sniper'lığı daha çok sevmiyorum. Yani sniper'lığı sevmiyorum ya. Sniper'lık bana göre değil. Şimdi bir yerde savaş var. Nerede var onu bilmiyorum. Bir yerde arkadaşlar bir yerde savaş var ama nerede görmüyorum. Burada olabilir. Bir yerde savaş var ama gör. Arkadaşlar bir yerde savaş var ama görmüyorum nerede. Bir de arkadaşlar araba vurursak ne güzel olacak. Şöyle kayarak gidiyorum. Arkadaşlar araba bulmaya çalışıyorum. Araba bulursam ne güzel olacak ama araba bulmak biraz zor. Şimdi burayı açabiliriz. Hemen burayı açalım arkadaşlar. Şimdi tek sıkıntımız araba bulamıyorum. Araba bulmak oyunda zor ama yine de bulacağım. Arkadaşlar düşünsenize ölüyormuşuz. Burada ölmek de ihtimalimiz varmış. Arkadaşlar yokmuş. Sudayız. Arkadaşlar araba bulmaya çalışıyorum ama bulamıyorum. Chest de bulamadım ha bayağıdır. Herhalde sıfır chest buldum. Herhalde arkadaşlar sıfır chest buldum, bilmiyorum. Ve hala upgrade'leyemedim ha. Bunları bulutları aldım ve bayağıdır bulamıyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane maç oynarız belki ya da ikinci yapma süremiz olursa oynarız. Arkadaşlar yani araba bulma zor oyunda.
Araba bulun. Arkadaşlar hiç kimse dalmadım, görmedim veya görmedim. 38 kişi kaldı. Saçma değil mi? 37'ymiş. 63 kişi öldü ya. Tahmin bile edebilirim. Tren burada. Tren de bayağı iyi şeyler veriyor. Birisi bana dalıyor herhalde. 12 60 bu daha iyi. Arkadaşlar birisi bana dalıyor diye gördüm. Dalmıyor arkadaşlar. Ama sıfır oğlum. Ne almıyor. Oh. Lan arkadaş. Oh, hayır ya arkadaşlar 37. olduk. Arkadaşlar öldük neyse. Hayırlı olsun. Altın 3'te kaldık ya. İkinci maçı yapmak için süre var arkadaşlar. Arkadaşlar dereceli oynuyorum ya. Aslında normal Battle Royale'de oynasak daha iyi olur ya. Normal Battle Royale'de oynayacağım hadi. Arkadaşlar bir de şey var ya. Arkadaşlar eğer Fortnite oynamaya yeni başladıysanız. Arkadaşlar kaç V-Bucks'ım var? 100 V-Bucks'ım var. Arkadaşlar 100 100. Arkadaşlar o 100 bedava V-Bucks'ı. Bu arada V-Bucks kazanmak istiyorsanız bedava şunu yapabilirsiniz. Şuraya gidip şu savaş biletinden gideceksiniz. Bunu almaya çalışacaksınız. Eğer 300 falan istiyorsanız gideceğiz. Bu arada bedava arkadaşlar diyorum, bedava. Şu an ben buraya kadar geldim de 10. sayfada bu bedava şeyi açacaksınız. Sonra 14. sayfada da bu var. Bunu da açınca bitiyor ama 46 aşama atlamamı istiyor. Bir de arkadaşlar paralı şey alamıyorsanız yani kasabilirsiniz. Balık pul. Deadpool'un kostümü niye geldi? Hemen normal Battle Royale'e gidelim. Arkadaşlar ben bir maç bulayım. Her zamanki gibi bir maç bulayım arkadaşlar. Hemen oynamaya başlayalım. İnşallah birinci olurum. Bir kere dördüncü oldum. İki kere birinci, bir kere ikinci oldum. Bir de ilk günden he. Ama dördüncü bugün oldum. Arkadaşlar şöyle bir challenge da yapalım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey dedim de arkadaşlar şöyle bir challenge yapalım. Üçüncüyü diyorum. Şöyle bir challenge yapalım. Hangi rarity'de bir silah görürsem eğer arkadaşlar sadece o silahın rarity'ninkini üstündeki o silah kalacak bütün maç kadar.
Bitene kadar ha arkadaşlar yani. Arkadaşlar miftik mi aldık? 10 tam bitene kadar kullanacağız. Hemen şöyle adama kayalım. Adama kayamıyoruz ki. Arkadaşlar başladı. Başladı. Otobüs şoförüne ilk ben teşekkür ettim. Bu arada XP de kazanıyoruz. Atladık. Arkadaşlar maçın kenarlara gidin. Maçın kenarları falan gidin. Kenarlara gitmek avantaj oluyor arkadaşlar. Kenarlara gitmenin avantajı birisi gelmiyorsa eğer avantaj oluyor bu arada. Bu arada buraya gelen bir tane adam varsa öldüreceğim. Varsa gelen bir adam kaçacağım arkadaşlar. Bu arada iki tane chest var. Bu arada kaçacağım adamdan. Çünkü beni öldürebilir. O yüzden kaçtım. Hemen kaçtım arkadaşlar. Çünkü yoksa adam beni öldürecek. Hemen üçüncü maça geçeceğiz. Ölmek istemem. Bu arada şurada bir küçük kasaba bir yer var. Oraya gidelim. Şöyle kayarak sonra arkadaşlar bırakın. Koşmaya bırak. Evet abi. Aha. Şimdi arkadaşlar ya da challenge'ı iptal ediyorum. Challenge'ı iptal ediyorum. Challenge'ları diğer videolarında falan yaparım. Şu an Fortnite'a daha yeni başladık. Ya yeni başladık dediğim video çekmeye daha yeni başladık. Video daha yeni çekmeye başladık yani. Daha yeni başladık. Aha. Oma. Om. Abi. Aha öldü öldü. Oh öldü. Rahatladım be. Öleceğim sandım ama ölmedim. Tabi ölmem arkadaşlar. Kolay kolay ölmem. Bu arada gitmem gerek şuradan. <laughs> Arkadaşlar bir ara İngilizce konuştum çünkü oyun oynayarak İngilizcem gelişti. O yüzden İngilizce konuşmaya alışayım oyunlarda. Şöyle kayalım. Şöyle şöyle bir. Bu arada ben sniper'lık bir şey mi aldım? Arkadaşlar sniper'lık bir şey aldığınıza emin olmak için eğer böyle şu arkadaşlar şu arkadaşlar şurada bir tuş var ya. İşte ona basınca yani uzak aim'in yani arkadaşlar hani böyle şey yapıyoruz ya, böyle yapıyoruz ya, bunun böyle şu tuşa basınca arkadaşlar şu tuşa basınca daha fazla ileri gösterebiliyorsa işte ona sniper'lık silah arkadaşlar.
Şöyle de alacağım da. Evet. Bu arada arkadaşlar Fortnite bedava. Abi efsanevi bir şey buldum sandım ya. Arkadaşlar efsanevi bir şey buldum sandım. Normal. Aa, sniperlık mı geldi? Herhalde sniperlık geldi arkadaşlar. Şunu da şunu değiştir. Bu daha betermiş. Arkadaşlar evet bakın. Böyle şurada bir tane tuş var ya. Ona basınca böyle daha fazla ileri ve gidiyor. Buna sniperlık deniliyor. Sniperlık iyi çıktı ha. Arkadaşlar iyi sniperlık. Bu arada bu da biraz iyi. Şimdi silah buldum. Bu silah değil ama bu uçabiliyoruz. Fırtına geliyor. Fırtına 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 fırtına. İki silahları almıyorum çünkü yoksa çok iyi aim yapamıyorum. 61 üf. Aslında bunun değilmiş. Bir tane daha chest. Şimdi bunu da bunun yerine alalım. Tamam, bu daha iyi. Neden bunu aldım? Heh, sinyal tarayıcıyı koy. Tamam, bunu da al. Bir de şunun yerine silah gerekmiyor. Şunu koy. Şunu al. Bu da can iyileştirir, can verir arkadaşlar. Bu sniperlık değil, bu da değil. Bu da değil. Arkadaşlar bu arkadaşlar uzun, herhalde uzun olanlar sniperlık. Yani bu kadar bakın. Bakın arkadaşlar. Bu kadar yani uzunluğu var. Şimdi şöyle bım yaparak kapıyı açabiliyoruz mu? Üf, çok kırdı. Şöyle chest'imizi açalım. Şöyle 35'lik de değiştiren böyle 23'müş. Arkadaşlar böyle aim'lere bakın, yani efsanevi çıktı. Aim'i değiştireceğiniz silahtan daha düşük bir aim'i varsa eğer, yani mermisi varsa, daha düşük varsa değiştireceğinizden, yine de yüksek ratingli alın. Yani yüksek, yani iyi olan silahları alın. Mesela efsanevi falan dediğim gibi öyle bir şey çıkarsa, değiştireceğiniz silahtan daha az mermisi varsa yani dediğim gibi değiştirin, yoksa olmaz. Yoksa kötü silahlarla dolaşırsınız. Öyle yaparak da daha hızlı da adam öldürebiliyoruz yani, efsaneviler falan iyi ya. Arkadaşlar ben güzel bir şey bulamadım. Aha arkadaşlar kaç kaç. Şimdi motosiklet vurdum burada. Arkadaşlar bir şey. Abi yanlışlıkla sıktım. Abi ne yapıyorsun? Abi öleceğiz arkadaşlar, öleceğiz. Bizimki motoru çılgın sürüyor. Çılgın şoför. Çılgın şoför diyebilir miyim sana? Hadi bak. Silah aldım. Silah elime alayım hadi. 101'li.
Abi öleceğim şimdi ha. Ah, birisi bana dalıyor. Abi çık ya. Silah çok kötü. Arkadaşlar motosiklet o kadar kötü ki. Birinci olursak Battle Royale'de iyi arkadaşlar. Ben biraz geçmesi sağlayayım süre, yoksa sürem bitecek. Ya da arkadaşlar bir tane adamla savaşırken göstereyim size. Evet arkadaşlar, bir tane adam gördüm. Yukarıda adam var. Arkadaşlar adamlar. Aha o. Adamlar savaşıyor be. Arkadaşlar adamları öldürdüm. Oo. Abi adam da. Ah ah ah. Ne donun ya? Bir tane adam var mı diye bakıyorum. Oh, bir tane şu chest açmamış. Tamam, bunu al. Bir tane daha var. Abi efsanevi çıkmadı. Şunu al. Ya da bunu al. Şunu al. Kötü. İyi. Ah, ah. Bamo arkadaşlar. İyi konuştum da. Oh. Arkadaşlar bu ne? Alamıyorum ki. Arkadaşlar bu ne? Aldık. Arkadaşlar çok fazla demiş bir şey aldım. Tamam. Şöyle kıralım arkadaşlar. Adam kurtulamam.
Şimdi birisi yok, kaçabiliriz. Şurada bir tane şöyle bir özel bir şey. Özel şeyleri açmaya çalışıyorum. Arkadaşlar çok korktum. Araba var, araba var, araba al. Al, al, al. Arkadaşlar al. Şimdi git git. Tamam git. Sadece git. Şimdi arkadaşlar chest varsa bana ne? Chest varsa ne yapalım artık, alamayacağız. Gitmem gerek yoksa öleceğim. Evet arkadaşlar, size gösteremedim ama öldüm. Evet arkadaşlar, bu son maçta Victory Royale alamadım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve görüşürüz.